Kıymetli arkadaşlar. Şurada bir ıslaklık var. Arkadaşlar özür. Çalıştım birazcık, terledim. Yani biz bir taraftan terleyerek alın teri diyoruz ya. Çalışıyoruz, o yüzden ıslak. Dedim ya olsun, bir şey olmaz, ne olacak sanki herkes terliyor. Ben derdimi anlatabilirim dedim ve çok ciddi almadım arkadaşlar. Hoş görürsünüz umarım. Selamlar, saygılar. Şimdi değerli arkadaşlar, başlığımızda tahkikat komisyonu kurulmalı dedik. Tahkikat komisyonu nedir? İçinizde bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Tahkikat komisyonu Adnan Menderes'i idama götüren, darbe sürecini götüren son damlaydı arkadaşlar. Sokaklarda mahkemelerin CHP'lilerle ilgili verdiği kararları yetersiz bulan Adnan Menderes, eksik bulan ve bunun için de tahkikat komisyonu kurarak Demokrat Partili milletvekillerinden oluşan 15 vekilden oluşan bir komisyon kurup CHP'lilere aklına estiğine, sokakta gördüğüne bir yıl, 2 yıl ceza verebilecek olan komisyon arkadaşlar. Yani sokakta giderken biraz işte başı açık kadın gördü müydü İran'daki gibi alın bunu, alın bunu, alın bunu, verin 2 sene ceza, atın hapse denebilen tahkikat komisyonu arkadaşlar. Tahkikat komisyonu budur. Mecliste kuruldu. Yani hoşuna gitmeyen CHP'lileri anında hapse gönderebiliyordu. Onu tahkikat komisyonunu kurduktan sonra Mart ayın, Nisan ayında tahkikat komisyonu kuruldu. Sanırım bir ay, yani 32-33 gün sonra da darbe oldu arkadaşlar. Bu tahkikat komisyonu da darbenin bardağı taşıran son damlasıydı. Şimdi dolayısıyla da bugünkü Anayasa Mahkemesi darbesinin ardından Tayyip Erdoğan'ın derhal tahkikat komisyonu <laughs> kurması lazım. Bence çalışmalara başlamalılar. O Erdoğan'ın bir tane danışmanı var. Aslında bir sürü danışmanı var da Mehmet bilmem ne ismi aklıma gelmedi, soy ismi. O arkadaşın derhal bunu düşünmesi lazım. İvedilikle meclise tahkikat komisyonu önergesi vermeleri lazım. CHP'lileri, muhalifleri hemen hapse atabilecekleri bir tahkikat komisyonu kanunu çıkarmaları gerekir meclisten. Çünkü süreç ona çok benziyor.
Sonu benzemesin en azından idam bölümüyle, ama darbe bölümü birebir aynı işliyor. İki arkadaşlar, 1905 Babıali baskınıyla 31 Mart'la ve 29 Mayıs'la çok birbirine benziyor. Devlet Bahçeli'nin çıkışları, sokaklarda terör örgütleriyle muhalefete saldırmaları, Sinan Ateş'i öldürmeleri de 80 darbesinin öncesine çok benziyor. Yani ülkücülerin 79, 78, 79'larda yapmış oldukları hamleler şimdikine benzer. Sokakları terör yuvasına döndürmüşlerdi. Dalga dalga insanları öldürüyorlardı, muhalifleri. Şimdi Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da 80 darbesi öncesine benziyor. Yani biz her şartta, her halükarda darbeye doğru gidiyoruz. 3 darbenin üçünün de bir öncesine çok benziyor süreç. Yani Tayyip Erdoğan'ın etkisizleştirildiği, şimdi şöyle bir haber dolanıyor bugün. Fethullah Gülen'in iade edildiği, öldü deme edildiği, ölmeden mi edildiği bilmiyorum. Edildiği yönünde haberler dolaşıyor. Henüz yalanlama gelmedi. 4 Mayıs bugün 2024. Ama ben bunu geçen sene çekmiştim videosunu. Fethullah Gülen iade edilebilir ama unutmamanız gereken şu. Fethullah Gülen iade edilir, yerine başkası alınır. Kim alınacak? Sadat Başkanı'nı alabilir. Çünkü FETÖ'nün mirası Sadat'a devredilecek arkadaşlar. Sadat FETÖ'nün yerine kuruldu zaten. Daha silahlı bir örgüt olarak Amerika'nın darbelerde kullanmak üzere Sudan'da bir darbe gerçekleştirdi Sadat başarılı bir şekilde. Uganda ve geçen hafta işte neydi Türkiye'ye gelen ülkenin ismini unuttum. Orada üsleri var Sadat'ın. Türkiye'ye gelenler Sadat'ın eğitilmiş askerler arkadaşlar. Sudan'da çiftlik kiraladık biliyorsunuz. Orada da meyveler vermeye başladı. Yeterince işitçi eğitimi tamamlandı. Onlar da Türkiye'ye gelecektir. Somali'de de üsleri var. Dolayısıyla da Sadat Başkanı'nı alacaktır. Çünkü Amerika'nın bundan sonraki hedefi Afrika kıtası arkadaşlar. Afrika kıtası dönüştürülebilir yeşil enerjinin merkezi. Ayrıca da Çin'in üretiminin durdurulması, Batı'nın üretim üssü haline gelmesi gerekiyor Afrika'nın. Bunun için de Afrika'nın bir takım ülkelerinde darbeler yapılması gerekiyor. Ve Çin'in buradan kısmen kovalanması, Avrupa ülkelerinin buraları ucuza satın alması gerekiyor. Dolayısıyla da Sadat'la Amerika'nın çok işi var. Sadat Amerikan yapımı bir yapıdır. Amerika tarafından kurulmuştur arkadaşlar.
Ve Amerika'da kurulması yasaktır bu tak kuruluşların. Türkiye'de kurulmuştur. Dolayısıyla da Arabistan para kaynağıdır. Türkiye üzerinden İHA SİHA'lar onlara hizmet ederler. Yani çok komplike bir yapı var orada değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da durum bu. Anayasa Mahkemesi bugün Erdoğan'ın bir takım yetkilerini kısıtladı, iptal etti. Ya bugün kısıtladığı Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar içerik olarak Erdoğan'ı çok etkilemez ama bundan sonrası için şeklen etkiler. Yani bundan sonra her gün Erdoğan'a sıkıntı çıkaracak bir şey olacak Türkiye'de. Darbe sürecine girdik çünkü. Yavaş yavaş darbe olacak Türkiye'de. Nasıl bir darbe olacak? Fiili darbe mi olacak? Postmodern mi olacak? Dost modern mi olacak? Tarikatçılar mı yapacak? Sadat işin içinde olacak. Yani benim uyarım size, bu aralar camilere dikkat edin, giren çıkana ne tarz arabalar geliyor. Bence resim çekin, kollayın. Oralarda silah saklayacaklar. İmamları dahil edebilirler konuya. Yani çok tehlikeli bir sürece girdiğimizi zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla da bu tahkikat komisyonu, Anayasa Mahkemesi darbesi, bir de Hakkari olayı gündeme geldi arkadaşlar. Hakkari Belediye Başkanı adayı tutuklandı. 8 senedir davası sürüyormuş. Yani bu adam teröre destek veriyor mu vermiyor mu benim hiçbir bilgim yok. Muhtemelen veriyor olma ihtimali de var ama şimdi ben burasıyla ilgilenmiyorum. 8 yıldır cezalandıramadığınız belediye başkanı olduktan sonra burada kasıt arıyorum. Burada oyun arıyorum. Devletler vatandaşlarına kumpas kurmazlar. Burada bir kumpas var. Bu kumpası kim hazırlıyor? Önümüzdeki dönemde yeni anayasada Tayyip Erdoğan'ın Kürtlere ihtiyacı varken Kürtlerle arasını bu şekilde germesinin ne anlamı var? Onu da çok anlamlandıramıyorum. Burada Tayyip Erdoğan'a da bir kumpas söz konusu. Çünkü yeni anayasayı Bahçeli ile çıkartma imkanı yok Recep Tayyip Erdoğan'ın. Atatürk karşıtı bir anayasa olacak. Bahçeli evet dese bile ülkücülerin bir kısmı, kandırılamamış olan kısmı buna evet demez. Yani bugüne kadar aldatılmış olan ülkücüler bu açık açık olayda Bahçeli'nin yanında durmayacaklardır. Dolayısıyla da Bahçeli de doğal olarak bu konuya özel AKP'nin karşısında olacaktır. Dolayısıyla da bu yasayı, anayasayı Kürtlerle çıkarmak zorunda Erdoğan. Hal böyleyken yakın zamanda böyle çalışmalar başlayacakken Kürtlerle ilgili yapılmış olan Hakkari buna başka illerinde ekleneceğini tahmin ediyorum. Eli kulağında cezası affedilen Ahmet Türk'ün Mardin Belediye Başkanı'nın görevden alınacağını tahmin ediyorum.
Başka Diyarbakır ve Batman eklenecektir bunlara. Alıştılar çünkü arpalık yapmaya buraları. Dolayısıyla da karmaşık bir ortamdayız. Tabii siyasal, ben daha önce anlattım size. Darbe kaçınılmaz. Her şekilde darbe olacak. Bu süreçleri 1840 yılından itibaren 2. Mahmud'un ölümünden sonra, Tanzimat Fermanı'ndan sonra Abdülaziz darbesi, Abdülhamid'in 1880 darbesi, meclisi kapatması, 1902 İttihat ve Terakki'nin ve 1905 yılında 31 Mart olayı, 1922 işte Cumhuriyet'in kuruluşu, 1942 Menderes'in darbe yapması, 1960 malum darbe, 1980 malum darbe, 2002 postmodern darbe, 97 yılı hazırlık darbesi, 2015 hazırlık yarım darbe ve artık biz 20'li paketleri tükettik. Şu anda tam darbe sürecinin göbeğindeyiz. Bu Uganda'nın bitişiğindeki ismini hatırlayamadığım ülkeden Türkiye'ye Sadat tarafından getirilen eğitilmiş askerlerin gelme sebebi de bu darbe süreci. Arkadaşlar, yani kaotik, karışık bir döneme girdik. Bugün dolar 25'lere düşecek diyordu Mehmet Şimşek. Pat diye dolar yükselişe geçti. Tabii orada onu ekonomiyle ilgili de birkaç şey söyleyeyim, uzatmayayım. Çok kritik bir hamle yapıldı. Şimdi arkadaşlar bakın, çok kötü yönetiyorlar ekonomiyi. Şimdi dolar 35 lira olacak, 36 lira olacak, 37 lira olacak. Yıl sonunu 35-36'larda kapatırsa çok tehlikeli. Bakın adamlar 100 milyar dolar getirseler, 3,5 trilyon lira getirseler Türkiye'ye dolar, dolar artmayacak diyor Mehmet Şimşek. Garanti veriyor. Şimdi aylık %4,5, yani 4,5 milyar dolar her ay Türkiye'nin kasasından çıkacak. Bu parayı yılda alıyorlar Amerika'da ve Avrupa'da %4,5'u. Burada her ay alacak. 6 aylık yatırsa ne yapar? %26. Yarısını kaybetse dolar yükselmesinden kaynaklı %15-16 para kazanacaklar. Ciddi paralar bunlar. Enflasyondan etkilenmeyecekler çünkü dolara dolar hareket ediyorlar. Yani 6 ay sonra bozdurduğu 100 milyar doları 110 milyar dolar olarak geri alabiliyor dolar artmadığı için. Çok kaotik bir şey söz konusu burada. Sürdürülebilir değil. Bir ikincisi de dolar artmadığında turizm geliri, ihracat net olarak düşecektir arkadaşlar. Kısmen ham madde girişlerinden fabrikalar bir bölümünü Bu personel zamlarının bir bölümünü karşılasalar bile bu 2 ay geçtikten sonra tekrar zarar etmeye başlayacaklar. Doların artmaması sıkıntı. Zaten Türkiye'deki tekstil fabrikalarının Mısır'a doğru, Afrika'ya doğru kaydığını görüyoruz. Bu hızlanacaktır. Bu çok tehlikeli. Sürdürülebilir, altından kalkılabilir bir durum değil. Tabii şöyle olsa olur. Bu şimdi işte merkez bankaları biliyorsunuz, daha önce demiştim, eksi rezervle olmaz. Şu anda eksiden çıkmışlar arkadaşlar. Bu iyi haber. Yani yaptıkları en doğru hamle bu son 3 yıldır. Merkez Bankası rezervini artıya geçirmişler, kullanılabilir limitleri. Fakat bu doların artmasını tetikleyecektir. Burada doları baskılamamak lazım. Doların 1 lira, 2 lira yavaş yavaş patlamadan artması gerekiyor. Makul seviyesi şu anda Türk ekonomisinin karşılığı dolar 70 lira, 75 lira arkadaşlar. Ama bunun en azından 50 liraların üzerine çıkarılması gerekiyor yavaş yavaş. Böyle olmazsa bu dış yatırımcı, dolarla gelen adam yatırdığı paranın %35, %40 faizini alıp bir de aynı paraya dolar alabilirse bu korkunç bir hamle olur. Buna müsaade etmemek lazım. Ederlerse de çok daha sıkıntılı bir sürece gireriz arkadaşlar. Şimdi piyasadaki dolarları topladı Merkez Bankası. Eksi rezervden artı rezerve geçti. Tahmin ediyorum bundan sonra eksi rezerve hiç düşülmeyecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla da doların hızlıca artması trendine girebiliriz değerli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Selamlar, saygılar arkadaşlar.